Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü rotamız İstanbul Üsküdar'dan Ayvalık'a yaklaşık 400 kilometrelik bir rotamız var. İlk noktamız Pendik olacak. Pendik'ten arabalı vapurla Yalova'ya geçiş sağlayacağız. Yalova'dan Ayvalık'a devam ediyor olacağız. Şöyle de bir kilometreye çıkıp göstereyim size. Haydi görüşürüz. Evet, ilk durağımız Pendik'e gelmiş bulunuyoruz. Pendik'ten Lido'yla, arabalı vapurla Yalova'ya geçeceğiz arkadaşlar. Evet, Pendik'ten feribota bindik. Şu an Yalova'ya doğru geçiyoruz. Evet, Yalova'dan sonra ilk durağımız Orhan Gazi. Orhan Gazi'den herkese sevgiler arkadaşlar. Evet, yola devam. Gemlik'ten selamlar. TVS Jupiter 125. 34 Ker. Oley! Evet arkadaşlar, TVS Jupiter 125 ile Bursa'ya vardık. Hadi bakalım. Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz İstanbul'dan yola çıktık. Şu an TVS Jupiter 125 ile Turgut'tayız. Woohoo! Evet arkadaşlar, Ayvalık'a kaldı 90 kilometre. Emekler orada ya. Allah maşallah var. <laughs> Evet dostlar, son düzlüğe gelmiş bulunuyoruz. Yol ayrımındayız. Sağdan Ayvalık'a ayrılıyoruz. Yaklaşık bir 50 kilometre sonra varış. Herkese iyi geceler. Artık gece oldu. Arkamdaki tabela Burhaniye tabelası. Bu ne demek oluyor? Artık Ayvalık'a çok az kaldı. Motorumuz TVS Jupiter 125. Saygılar. Selametle kalın.
Evet, Ayvalık'a gelmiş bulunuyoruz. Bu kendisi benim arabam olur. Bu da benim motorum olur. Burası da Rock Otel Cunda. Biraz geç oldu ama değdi arkadaşlar. Şu an Cunda'dayım.